Bu değil. Cemal'in kendi bilgisayarına baktın mı? Şifresi var, açamıyorum onu. Bu da değil. Bunları bir şekilde yok etmemiz lazım. Halledeceğim. Hepsini halledeceğim ben. Yani biz şimdi kurtulduk mu bu heriften? Bir daha bizi tehdit edemeyecek, değil mi? Biz kurtulsak da senin eve girdiğini anlayacak. Anlasın. Artık ondan korkmam için hiçbir sebep yok. Sizi hapse de atamayacak. Ama sizinle de hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranın, tamam mı? döşüp borçlarımı ödeyeceğim bir an önce ona. Ondan sonra bu eve adamını bile atamayacak o. Ya biz ne kadar aptalmışız ya. Nasıl göremedik bu adamın gerçek yüzünü? Misli herif işte. <laughs> A -a, Kenan arıyor. Efendim Kenan. Alo İpek. Fabrikayı yakan Sado şerefsizini buldum. Ne? Ne diyorsun ya? Niye yakmış benim fabrikamı? Ne istemiş benden? Anlatacak şimdi. Konuş lan. Kim verdi emri? Konuş. Cemal Karalar. Fabrikanızacak alacak bombu Cemal Karalar söyledi. O emretti. Ya İpek. İnsan böyle bir kötülüğü nasıl yapar yeğenine ya? Bilmiyorum. Ben de cevabını çok merak ediyorum. Ben yarın Süleyman komisere götüreceğim. Sen de şikayetçi olursun amcandan. Tamam mı? Tamam tamam Kenan. Görüşürüz. Ben gerçekten anlamıyorum. Sizin nasıl bir amcanız var? Bütün kötülüklerin altından bu adam çıkıyor ya. Cemal'in yaptığını hiç şaşırmadım. Bilerek yaptı, adi herif. Çaresiz kalalım diye. Kurtarıcı gibi hayatımıza girmek için ince ince planladı hepsini. Ama şimdi hapse girecek. Kurtulacağız ondan inşallah. Abi bak eline ne yapayım. Beni polise verme tamam bırak beni şurada bir yerde gideyim işte. Cezanızı çekeceksiniz. Senden sonra da o cama şerefsiz tutuklanacak. Geldi Allah'ın belası. Kurtulacağız. Merak etme. Bak dayanamayıp bir pot kıracaksın diye çok korkuyorum. Adam zaten hapse girecek. Bunu düşünüp rahatlat kendini. Hiçbir şey anlamaması gerekiyor. Peki. Doğru mu? Doğru. Yani kurtuldu. İyi mi? İyi, kurtuldu. Güzel. Gözümüz aydın. Geçmiş olsun. Peki nerede? Görebilir miyim? Verandada. Nuruze. İnanamıyorum gerçekten. Nasılsın? Kurtulmuş seni. Nasıl sayayım sen? Nasıl kurtuldun? Yani arabanın içi su doluydu. Hayıldığımda yanımda yoktun zaten. Kızlar sana anlatmıştır. Balıkçı teknesinden bizim arabanın suya saplanışını görmüşler. Sonra çocuk beni kurtarmış neden olduğunu anlamadım ama önce beni kurtarmış. Seni kurtarmak için döndüğünde sen yok musun? Ben suyun yüzüne çıktım zaten kıyıya çok uzaktım. Bayağı bir yüzdüm. Kıyıya vardığımda da perişan bir halde yığıldım oraya. Sonra balıkçı bir çift buldu beni. Kendime gelene kadar orada kaldım. Sonra da eve geldim işte. Sen... Sen çok güçlü bir kadınsın Cahil. Gerçekten çok... Çok güçlü bir kadın. Oh, neyse. Atlattık. Hepimize büyük geçmiş olsun gerçekten. Eskiden olduğu gibi bir aradayız. Ya ne demezsin. Ben evden hiçbir şey içmeden çıktım. Böyle bir dilim damam kurudu. Ee, çay yapmışsınızdır herhalde değil mi? Tabii. Hemen getireyim ben. Ya yok, yok sen otur ben yaparım. Ben de lavaboya gideceğim. Kullanabilir mi? Sizce inandım annemin anlattıklarına. İnanmış görünüyor. Hiç belli olmaz o. Çok iyi oynar. İçmeyeceğim çay. ...aslını bilseler senle gurur duyarlar. Neymiş? Denizde yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. Ondan sonra kıyıya vurmuş. balık çift onu kurtarmışmışmışmışmış. Öyle miydi? Ha? Evet. Kızlarımın bir kez daha annesiz kalmasını istemedim. Ha, güzel hikaye, güzel hikaye. Yılın annesi ödülünü alır yani. yani cesur, yüzü kara. Ama benden nasıl korkmuyorsun, onu anlamadım. Ne demek şimdi bu? Orada salladığın o hikayeyi kızların inanabilir ama ben yemem. Ben gerçeği biliyorum. Benim evimin camını çerçevesini indirip içeri nasıl girdiğini. ...küçük kasayı, delilleri nasıl aldığını biliyorum. O yüzden ben yemem. Ama itiraf ediyorum bak... ...ben mezarın yerini değiştirecek kadar cesur olduğunu hiç düşünmemiştim yani. Tüylerim diken diken oldu yemin ederim. Ben yani hiç aklıma gelmemişti. Benden hiçbir zaman kurtulamayacaksın. Ben senden korkmayı bıraktığım gün her şeyden kurtuldum Cemal. Artık bitti. Beni tehdit edemeyeceksin. Elinde kızlarıma karşı kullanacağın hiçbir delil yok. <laughs> ay ay. Cahide. Ben gerçekten o kadar kat mı görünüyorum Cahide? Ah, istersen senin olsun albümüne koyarsın. Kaç kopya var inan ben bile bilmiyorum. Merak etme bu arada. Kızların ihbar edecek değil. Onlarla benim bir işim yok ki. Benim işim seninle. Nerede kalmıştık en son? Üstünde gelinlik, benim üstümde damatlık, arabada nikahlanmaya gidiyorduk değil mi? Ha? yoldaydık. Sen beni, bizi öldürmeye karar verdin. Yoldaydık. Bu sefer nikah memurunu eve çağıracağım. Burada, burada kıyacak nikah. Sen kızlarının gözünün içine baka baka. Evet diyeceksin. Evet. Hadi ayağıma basmana da izin vereceğim. Tamam söz. sakın saçma sapan bir şey daha yapmaya kalkma. Bak sabrımın sınırına geldim. Gerçekten bu defa affetme. bana zararlı. Şekerimi yükseltiyor. Neyse. Hadi şimdi gidip kızlara sürpriz daha verelim. Basma suratını. Gülümse. Harika. Hadi. Aa, kızlar acil telefon geldi. Benim çıkmam gerek. Ama çok yakında annenizle benim size bir sürprizimiz var. Müsaadenizle görüşürüz. Anne ne oluyor? Elinde bütün fotoğraf kayıtları var. Hiçbir şey yapamadım. Ne? Ne diyorsun ya? Ne yapacağız şimdi? Cemal'le evlenmek zorundayım. Yok olmaz. Evlenmeyeceksin öyle bir şey olamaz. Yapmak zorundayım, yoksa sizi polise ihbar edecek. Hayır evlenmeyeceksin. Fabrikayı yaktı zaten adam, hapse girecek. Kurtulacağız ondan. Bir dakika bir dakika. Hapse girerse fotoğrafları polise verir ama. <laughs> Doğru söylüyor. Of. Kenan, Kenan inşallah karakola gitmemiştir.